beş kişinin yaralandığı aynı yerde meydana gelen iki kaza iş yeri kamerasına yansıdı. Gaziantep'in İslahiye ilçesinde iki ayrı günde meydana gelen iki kazada beş kişinin yaralandığı trafik kazası iş yeri kamerasına yansıdı. İslahiye-Hassa çevre yolu Biber Anıtı Kavşağı'nda yirmi bir Ağustos'ta meydana gelen kazada yirmi dört yaşındaki Ahmet D'nin yaralandığı kaza ile yirmi iki Ağustos'ta iki otomobilin çarpıştığı kazada yaralanan Ahmet D, Necati G, Mustafa K ve Nurullah D'nin yaralandığı kazalar olay yerine yakın bir iş yeri kamerasına yansıdı. Kazada yaralananlar İslahiye Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Görüntülerde kazanın meydana geldiği anlar ve çevredeki insanların koşturmaları görülüyor. Kamyon kasasından düşen genç hayatını kaybetti. İslahiye ilçesinde seyir halindeki kamyonun kasasından düşerek altında kalan ve ağır yaralanan Gür kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Alınan bilgiye göre Yelliburun mahallesinde oturan on yedi yaşındaki Abdülhamit Gür, kırmızı biber tarlasında çalıştıkları sırada bindiği Ö G'nin sürücülüğünü yaptığı yirmi yedi S B yedi yüz kırk yedi plakalı kamyon üzerinden düşerek altında kaldı. Kazada ağır yaralanan Gür, olay yerine çağrılan yüz on iki acil servis ekiplerince İslahiye Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybeden Gür'ün cenazesi Gaziantep Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.